Biz D sekizler ve İslam ülkeler olarak neredeydik? yüz senede nereye geldik? Şu gördüğünüz nedir biliyor musunuz? Bu Sultan Hamid'in İngiltere ve Fransa'ya verdiği ultimatom. Ne diyor bu ultimatomda? Önce Fransa'da İslam aleyhine bir oyun oynatılmış idi. Derhal bu tiyatroyu kaldırın diyor. Onlar cevap veriyorlar. Baş üstüne kaldırdık diyorlar. Bu tiyatro grubu İngiltere'ye geçiyor. İngiltere'de aynı oyunlara devam etmek istiyor. Tekrar burada ikinci mektup var. Bunlar Başbakanlık arşivlerden alınmıştır. Sultan Hamid'in gönderdiği mektupların kendisidir bu. İngiltere'ye gönderilen mektupta diyor ki bak Fransa bunu kaldırdı, sen de kaldıracaksın. İngiltere cevap veriyor. İşte burada İngiltere'nin cevabı. Elle yazılmış İngilizce metin. Efendim diyor, biz Fransa değiliz. Orada insan hakları tam manası uygulanmıyor. Bu tiyatro insan hakkıdır, hürriyettir. Dolayısıyla onlar bunu yanlış yapmışlar. İngiltere'de hürriyet vardı, biz bu oyunu kaldıramayız. Öyle mi diyor Sultan Hamid? İkinci mektubunu yazıyor, o da burada. Bana bak diyor, eğer bu tiyatroyu derhal durdurmazsan bütün İslam alemine sizin İslam düşmanı olduğunuzu ilan edeceğim ve cihadı ekber ilan edeceğim. Der demez hürriyet, mürriyet, bütün laflar ortadan kalkıyor, baş üstüne deyip sahneden çekiyorlar. Biz buydik. Şimdi yüz sene sonra tam tersine aman ne olursunuz. Elbette tabii zulüm yapmak sizin zaten huyunuz, sıfatı asliyeniz ama bunu az yapın.